Merhabalar. Dün meslektaşlarımla gıdı lipoliz liposuction hakkında yaptığımız webinar sunum vesilesiyle şimdi sizlerden de sorular gelmiş. Ne yapalım? Bir kısacık yine gıdı lipoliz videosu çekelim. Bazı hastalar şey diyor, sadece gıdı lipoliz mi yapıyorsunuz? Tabii ki hayır. Ama gıdı lipoliz yapmayı gerçekten çok seviyorum. Neden? Çünkü tek seansta kalıcı etki gördüğümüz bir işlem bu. Ve kalıcı olarak sizi gıdınızdan kurtaran bir işlem. Ve bunun için ameliyathane koşulları gerekmiyor. Yani sizi uyutmuyoruz, bayıltmıyoruz. Lokal anestezi eşliğinde lazer lipoliz yaparak, üzerine de liposuction yaparak gıdınızdaki yağlardan kalıcı olarak kurtulmanızı sağlıyoruz. Böylelikle çok daha güzel bir çene hattına, çok daha güzel bir boyna kavuşmuş oluyorsunuz. Tek seans yapılıyor. Söyledim, evet. Kalıcı etkili. Ne zaman isterseniz bekleriz.